Bir gerçeği mutlaka ifade etmem gerekiyor ve bizim hiçbirimizin unutmadan, aklımızdan çıkarmadan ve zihnimizin altında alt başlık olarak bulunması gereken bir konuyu mutlaka izah etmek istiyorum. O da Türkiye bir deprem ülkesidir. Alplerden Himalayalara doğru uzanan hat üzerinde deprem riski taşıyan 5 ülkeden birisi. Bu gerçeklikten hareketle çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Deprem bölgesinde 6 milyondan fazla bölüm içeren 2 milyon civarında yapının hasar tespiti yapılmıştır. Zaman zaman itirazlarla bazı değişiklikler olsa da 680 bin konut, 170 bin dükkan, depo, ahır gibi tek katlı bağımsız bölümlerin ağır hasar aldığı ve kullanılamaz hale geldiğini tespit ettik. Ortaya çıkan maliyet ise sadece yapım maliyeti olarak söylüyorum 110 milyar dolar civarında. İnşallah gece gündüz demeden çalışıp bütün bu hasarların altından kalkacağız. Hiç kimse merak etmesin. En kısa sürede vatandaşlarımızın evlerini, güvenli konutlarını yapıp kendilerine teslim edeceğiz. Biz de görevini yapmış olmanın mutluluğu içerisinde olacağız. En son durumu izah edecek olursam, afetten zarar gören illerimizde TOKİ Başkanlığımız, Emlak Konut, Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz eliyle şu anda 200 bin konuttan fazlasına başladık. İnşaatlar hızla devam ediyor. Yıl sonuna kadar 46 bin konutumuzu teslim edeceğiz.